İstanbul Planlama Ajansı'ndan sonra ikinci aktif çalışan planlama ajansını Muğla'mızda oluşturduk. Artık Muğla'nın verileri güvence altında diyebiliriz. Her konuda araştırma yapıyorlar. Topladıkları verilerle bizlere de oluşturacağımız politikalar konusunda ciddi bir rehberlik ediyorlar. Planlamadan bir adım atmanız mümkün değil. Ajansın şu andaki misyonu doğru verileri bize göstermek. İşte bu araştırmalardan bir tanesi de bizim için en önemli sektörlerin ikincisi olan tarım konusunda idi. Özellikle son dönemde tarımsal üretimde, istihdamda ciddi bir sorun olduğunu hepimiz görüyoruz. Özellikle genç insanlar tarım alanından uzaklaşıyorlar. Köyde oturmak istemiyorlar. E, büyük kentlere göç ettikçe, oradaki istihdama katıldıkça bu sefer tarımsal üretimimiz, istihdamımız ortadan kalkıyor. Şu anda tarımın önündeki en büyük tehditlerden birisi tarımda iş gücü. İşte bugün yaptığımız araştırmalarda bunu net bir şekilde görüyoruz, tespit edebiliyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanlarımıza bu konuda da teşekkür ediyorum. Çünkü çok büyük destek veriyorlar kendilerine. Arkadaşlarımız da sağ olsun güzel hizmetler yapıyorlar ve yapmaya da devam edecekler. Bu hizmetin sunulması, burada sizlerle bu konuların konuşulması değerli ve önemli.
İnsanoğlunun kendisi ve geleceğini imtihan ettiği bir dönemde sürdürülebilirliğin ön şartı bilimsel verilerdir. Ancak veriler bazen size duymak ve görmek istemediğiniz şeyleri söyler. Onlara bakma cesareti gösterenler fark yaratanlar olur. Bugün burada bulunan kıymetli Hazirun, Muğla için fark yaratacak isimlerdir. Değerli zamanınızı bizimle paylaştığınız için teşekkür ederiz.